Şimdi ben McDonald's'tan bir şeyler istiyorum. Meydan okumayı kabul ediyorum ya sen?
Ben de öyle. Ve şimdi ne yapacağımı biliyorum. Öncelikle eti alacağım, parçalara ayıracağım. Daha küçük olmalı. Tamamen farklı bir konu. Kıyma çıktı. Ve kıymadan güzel bir pirzola yapacağım. Kızartalım onu. Böyle çıtır çıtır olsun. Kokusu muhteşem. Baksanıza bende nasıl güzel oldu.
Aynen öyle, kokusu mis. Ama şimdi ben de yemek yapacağım. Patatesleri alıp keseceğim. Ben patates kızartması yapacağım. Fritöze gidiyor. Ve kızartıyoruz. Harika. Eminim ki çok lezzetli olacak.
Ben de hamburger yapacağım. Salatayı, köfteyi, peyniri, her şeyi üst üste koyacağım ve çörekle kapatacağım.
Benim patateslerim hazır. İşte böyle döküyoruz kutuya ve sunabilirim. Afiyet olsun.